Selam, ben Elif ve eşim.
Gürkan.
Bugün samimi bir sohbet videosu çekelim istedik. Konumuz şöyle. Tek maaşla geçinen bir aileyiz ve herkes tarafından sorulan soru, çevremizden bahsediyorum. Nasıl geçiniyorsunuz ve nasıl e, tatile çıkıyorsunuz? Çünkü biz her yaz rahatlıkla bir tatile çıkabiliyoruz. Hani planlamalarınızı falan nasıl yapıyorsunuz şeklinde sorular geldi. Biz de dedik ki bunu video çekelim ve paylaşalım. En azından bazıları için de belki fikir olur diye düşündük. Aylık gelirimiz.
Yani bir öğretmen maaşı, yani biz e, ikimiz de öğretmeniz. Ben çalışıyorum. E, ama şöyle bir durumumuz var. Biz evde de derslere devam ediyoruz. Özel derslerimiz var.
Evet.
E, ve aylık gelirimizi ortalamanın üzerine çıkartmaya çalışıyoruz. E, iki çocuğumuz var. Çok şükür evimiz e, kendi evimiz. Ancak kredi ödüyoruz her ay. Onun dışında aracımız var. Aracımıza giden masraflar oluyor.
Hı hı.
Ve ay sonunda bize e, elimize bir şeyler kalabiliyor. Yani maddi olarak.
Dediği gibi aylık bir maaş yatıyor ve biz bunu kendimize göre ayarlıyoruz. Giderlerimiz ortada, masraflarımız net ve elimize gelen belirli bir miktarda maaş var ve bununla tabii ki de o ayı idare etmeye çalışıyoruz. Giderlerimiz bittikten sonra hani ekstra bir durum çıkmadığı sürece rahatlıkla idare etmeye çalışıyoruz ki bu birazcık kendi elimizde olan bir durum. Yine çok sorulan bir soru: tatil için bütçeyi nasıl ayır- ayırıyorsunuz ya da tatillerde nerelerde nasıl kalıyorsunuz şeklinde. Yine bunun için hani eşimle alakalı olacak. O, o yüzden o konuşsun.
E, şöyle biz hemen hemen her yaz tatile gidiyoruz. Yani gitmeye çalışıyoruz. Öyle bizim amacımız çok lüks e, yerlerde tatil yapmak değil. Yani tamam, gittiğimiz yerler hep güzel yerler, temiz yerler. Öncelikli olarak temiz olması gerekiyor. Ama e, hep güzel yerlere gittik ve e, gidebilmeyi ben şuna bağlıyorum. Biz planlı programlı hareket ediyoruz. Yani dönemin başında e, birikim yapabileceğimiz bir gün oluyor. Gün e, planlıyoruz. E, o gün bize geldiği zaman e, biz e, tatilin altın günü, evet, altın, dolar, artık e, o günlere katılıyoruz ve parayı e, aslında oraya yatırıyoruz.
Altın günü ama.
Yatırım yapıyoruz kendimiz için. Yani gezebilmek için ya da gidebilmek için bir yerlere. O yüzden hani bizim için e, yıl içerisinde biraz zorlu oluyor ama e, yıl sonunda, yani dönemin sonunda e, gittiğimiz tatillerde bu yılın e, zo- yani e, negatifliğini atmış oluyoruz. Gidebilmeyi planlı olmaya bağlıyorum ben.
Evet. Amaç şu, hani belirli bir miktar gelen para var. O para her türlü gidiyor. O yüzden hani o paranın bir birikime bağlamak istiyorsanız bir yere yatırım yapmanız gerekir.
Evet.
Yatırımınız dolar, altın ya da euro bazlı, yani döviz bazlı olabilir ya da altın bazlı, gümüş bazlı olabilir.
Borsa, her şey olabilir.
Hani bu Sizin tercihiniz. Ama biz daha çok altın bazlı e, gidiyoruz. Her sene e, dönemin başında, yani gün bize denk geldiğinde o paraları harcamamak adına hemen bir bilezik yaptırıyoruz ya da işte dediğim gibi altın olarak koyuyoruz. Daha sonra da tatilde nereye gideceksek, mesela bu senenin planı Karadeniz ve Karadeniz'de kaç günlük, toplam ne kadarlık, bizim neredeyse bir on günlük tatil planımız var. Ve bu on günlük tatil planında nerelere ne kadar harcayabiliriz şeklinde düşünüyoruz. Buna göre de birikimimizi koyuyoruz. Yani bir direkt hadi maaşımızı ortaya koyalım, bununla gezelim diyebileceğimiz bir durum değil. O yüzden hani en mantıklısı aya bölmek ve ay ay o parayı biriktirebilmek. Biz bunu yapıyoruz. O yönden rahat oluyor. İkinci bir seçenek de gittiğimiz yerler, yani şimdiye kadar yapmadık ama bundan sonra bunu düşünüyoruz. Öğretmen evleri. Biz daha çok kültür turizmi olduğu için e, tatilden ziyade, deniz tatilinden ziyade kültür tatili yapıyoruz. O yüzden e, gideceğimiz yerler öğretmen evinde kalacağız. Ve öğretmen evinin fiyatları da diğer otellere göre daha uygun ve kahvaltı da veriyorlar. O yüzden hani avantaj düşünüyorsanız eğer, kesinlikle hani gittiğiniz yerlere göre değişir.
Evet, sağ ol. Yer bulabilirsiniz tabii ki. Yani evet.
Ee, ve diğer bir şeyimiz de zaten gittiğimiz yerlerde eşimiz, dostumuz, ailemiz, arkadaşlarımızdan birileri varsa zaten davet ediyorlar. Genelde de hani eğer on günlük bir tatilse bunun üç gününü, dört günü muhakkak arkadaşlarımızda ya da işte aile evinde kalabiliyoruz. Geri kalanını da kendimiz ödüyoruz. Hani ya kalma parasından ziyade daha çok yeme içme parası gidiyor. Bize de gayet e, yeterli oluyor. Ve şöyle bir şey yapabilirsiniz. Önceden planladıysanız kaldığınız, kalacağınız yere ücretini önceden ödeyebilirsiniz. dört günlük bir tatilse iki gününü ödeyebilirsiniz. iki gününü daha sonra ödersiniz.
Ki biz Bozcaada'yı, Kapadokya'yı öyle yaptık.
Evet, yani eski plan, eski tatillerimizi öyle öyle gerçekleştirdik ama bu sefer sadece rezervasyon yaptırdık. Çünkü bu sefer sadece bir günlük bir günlük kalacağız. Çünkü daha çok road trip şeklinde olacak. Ee, öncelikle bizim amacımız temiz bir yerde kalalım ve gezelim, eğlenelim.
Biz aslında hani gittiğimiz yerlerin e, ben açıkçası çok seviyorum. Yani müzeleri, e, oraların e, tarihi yerlerini çok seviyorum. Elif de çok seviyor. Çocuklara da bunu aşılamaya çalışıyoruz. Biz sadece e, gidelim bir yerde kalalım, e, otelde kalalım, otelden dışarıya çıkmayalım değil.
Yani bu lüks otel tatili değil.
Değil. E, biz gittiğimiz yerleri tanıyalım, e, oraların kültürel e, zenginliklerini tanıyalım, yemeklerini e, tadalım. E, biz e, yani Antep'e sadece kebap yemeye gittiğimiz zamanlar vardı. O yüzden de e, bunu e, kendimize e, düstur ediyoruz ve her gittiğimiz yerde bunları yapıyoruz. Ben o yüzden çok mutluyum bu konuda.
Evet. Bir, öncelikle plan yapmak. İki, plana sadık kalmak. Planımız şu yönde ama. Giderin planı ve geleceğin planı. Yani gideceğin planı açıkçası.
Evet.
Gelen plan ve giden plan şeklinde. Gelen plan size gelen para ve ne kadar ayırabileceğiniz bütçesi.
Giden de ne kadar harcayabilirsiniz? Yani kendinizi ne kadar ne kadar masrafa sokabilirsiniz ya da kaç günlük tatil yapabilirsiniz şeklinde olur. Planlama olmadan, yani temel e, ortak nokta plan olmadan hiçbir şey olmuyor. Biz planlıyoruz. Nereye, nasıl, ne şekilde gideceğimizi planladık. Ne kadar gezeceğimizi planladık. Hepsi plan çerçevesinde oluştuğu için rahatlıkla bu geziyi yapabileceğimizi düşünüyorum. Hani ya da geçmiş gezilerimizi öyle yaptık.
Bir aksilik çıkmazsa tabii ki de.
Evet. Önceki gezilerimizi tam olarak böyle yaptık. Lüks değil, keyifli, eğlenceli ve gezelim, eğlenelim modunda yaşayacağınız bir tatilse eğer tam olarak bizim yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Kendinize uygun fiyatlı yer arıyorsunuz. Uygun fiyatlı apart, otel, otellerden ziyade apartlar, pansiyonlar, öğretmen evi, polis evi, devlet su işlerinin şeyleri, misafirhanesi ve ya da uygulama otelleri var.
Misafirhanelerde.
Hani uygulama otelleri daha çok öğrencilerin, işte lise, üniversite öğrencilerinin çalıştığı, hani onları işi öğretmek amacıyla yapılan oteller ya da böyle bir tercih yapabilirsiniz. Ama e, diyorsanız ki hani benim maddi açıdan sıkıntım yok, o zaman lüks otel tatili tabii ki size göre.
Tercih.
Aynen. Bun, budur, bunların hepsi tercih meselesi, öncelik meselesi ama bizim önceliğimiz biz gezelim, eğlenelim, yiyelim, içelim.
Aynen öyle.
<laughs> Bir de çocuklar işin içine girdiği için tabii ki de hani
Ya onların ne kadar fazla e, yer görürlerse, ne kadar fazla şemayı doldurabilirsek, e, gelecekte onlar için de e, güzel olacağını düşünüyorum.
evet. Evet.
E, böyle bir imkan elimizdeyken e, bunu yapabilmek, bunları e, çocuklarımıza aktarabilmek gerçekten bizim için büyük bir şans. E, İnşallah bir aksilik çıkmadan e, gezimizi, tatilimizi yapacağız. Biz tabii ki de zorlandığımız zamanlar oldu. Biz aştık. E, Türkiye şartlarında gerçekten e, yani hakkıyla yaşamak çok zor ancak e, biz planlı programlı e, yaşayarak bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Dediğimiz gibi yani tabii ki e, biz lüks tatiller peşinde değiliz. Öyle olsak birikimimizi ona göre yaparız. Ya burada temel amaç bence güzel bir plan yapmak, o planı uygulamak ve buna göre de yol almak. Biz e, geçim konusunda da, tatil konusunda da, yani yapabildiğimiz şeyler konusunda da hep planımızı, programımızı çok güzel yaparız. Çünkü neden? Belirli zamanda gelen bir miktar para var ve o parayı doğru yönetmek bizim tercihimiz. Yani biz doğru yönettiğimiz için bazı şeyleri rahatlıkla yapabiliyoruz. Umarım e, bu video bazılarına fikir olur. Yani e, merak edenlere fikir olur. Lütfen e, kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hani bizim bir yanlışımız varsa bunu da yazabilirsiniz alta, ya da işte bize ve önerebileceğiniz bir fikir varsa bunu da yazabilirsiniz. Diyeceklerimiz tam olarak bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Buraya, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.